Sitelerimizin, sitemizin üyelerinden Yaşar yedi yüz kırk yedi ile birlikteyiz. Yaşar abi, kaç senedir bu sitedesin?
Ee, iki yıl, iki yıl evet, iki yıldır bu ailenin bir parçası olduğunu düşünüyorum.
İki yıldır buradasın. Nasıl geçti bu iki yıl?
Çok iyi. Sosyal anlamda arkadaşlıklarımız oldukça iyi. İnsanlar çok iyi. Ortam iyi. Böyle.
Peki bu iki sene içerisindeki e, katıldığın en güzel gezi hangisiydi? En çok nerede keyif aldın?
Aslında uzun soluklu olarak üç geziye katıldım. Fakat bunların içinde beni en çok e, hoşnut eden, mutlu eden e, Çanakkale gezisi oldu. Hem manevi anlamda bir duygu yo- yoğunluğu yaşattı, hem de doğal güzellikleri, yeni yerleri görmenin heyecanı vardı.
Hı?
Çok iyiydi.
Sakarya'da güzeldi galiba.
Sakarya'da festival anlamında iyiydi.
Evet abi.
İnşallah bu sene de Sakarya'ya katılacağız.
Katılacağız. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Son olarak bütün arkadaşlarımla mutluluklar diliyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki abi, teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Sen de.